Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Gramer derslerimize bir yenisiyle daha devam ediyoruz. Possessive adjective konumuz, yani sizlerin deyimiyle my, your, his, her konusu. Evet, bu konu İngilizcenin temelinde yer almaktadır ve ortaokulda, hatta lise 1. sınıfta, 9. sınıflarda bile karşımıza çıkmakta. Şimdi konunun detaylarına biraz inelim. We use possessive adjectives before nouns to show, yani bakalım bu possessive adjective'leri nerede kullanıyoruz? That something belongs to somebody. Yani birisine ait olan bir şeyi göstermek için kullanıyoruz. Mesela, this is my YouTube channel. Bu benim YouTube kanalım. This is his bike. Bu onun bisikleti gibi. Kime aitse onu gösteriyor. Ayrıca yine possessive adjectives'i the relationship between two or more people. İki veya daha fazla insan arasındaki ilişkiyi anlatmak için kullanıyoruz. Örneğin bu resimde gördüğünüz gibi she is my mom. Bu benim annem. Yani annem bana ait anlamı yok aslında burada. İkimizin arasında bir ilişki var. Mesela this is our English teacher. Bu bizim İngilizce öğretmenimiz gibi. Bu iki kullanımda işte possessive adjectives'i kullanıyoruz. Ama genellikle öğrenciler bunları işte subject pronoun denilen kelimelerle, yani özne olarak kullanılan kelimelerle karıştırıyorlar. Bu yüzden öncelikle ayrımlarına gidelim. I yani ben. Özne bense benim diyorsam my kullanmalıyım. My book, my teacher, my desk gibi. We, biz, bize ait bir şeyden bahsediliyorsa our, our car, our teacher, our house gibi. You, sen de olabilir. Biliyorsunuz you hem tekil hem çoğullar için kullanılıyor. Aynı zamanda siz de olabilir. Karşıda birden fazla kişi. Senin ya da sizin demek için your. Your teacher, your classroom, your car gibi. They, onlar, onların, their house, their books gibi. He erkekler için o demek ve erkekler için onun dediğinde his kullanılıyor. Mesela Ali'nin arabası, Ali's car, yani his car. Ahmet'in babası, his father gibi. Bayanlar için özne she, o demek. Bayanlar için onun dediğimizde her. Mesela bu kız için kullandığımızda her mother, her teacher. Mesela Ayşe'nin teyzesi, her aunt gibi.
It ise cansız hayvan, bitki için kullanılan o kelimesiydi. Onun demek istiyorsan mesela onun yemeği, köpeğin yemeği, dog's food, its food gibi. Artık bunları karıştırmamanız gerektiğini detaylı bir şekilde anladınız. Şimdi konuyu pekiştirici bazı etkinlikler yapacağız. Evet, boşluklara his, erkekler için onun, her, bayanlar için onun, its, hayvan, bitki veya cansız için onun, my benim, our bizim, your senin ya da sizin, their onların kelimelerini yerleştirmenizi istiyorum. Tabii ki önceki cümleleri dikkatli bir şekilde okuyarak oradaki tiyoları almalısınız. İlkini birlikte yapalım. Daha sonra siz videoyu durdurup cevapları not alın ve çözümleri birlikte yapalım. Mike is my cousin. Burada kimden bahsediliyor? Mike'dan bahsediliyor. Mike erkek. Bu durumda onun arabası demek için his kullanmalıyım. İşte bu şekilde birinci cümledeki bahsedilen kişi veya kişileri dikkate alarak çözüm yapmanız gerekiyor. Haydi bakalım, şimdi sıra sizde. Susan and Mary is from Canada. Burada iki kişiden bahsediliyor. Susan ve Mary, iki yabancı kişi. Yani onlar, they kullanılabilir burada. Onların demek için ise their parents oluyor. I'm interested in movies. Bakın, ben ilgilendiğim bir şeyi söylüyorum. Ben filmlerle ilgileniyorum. Filmler çok hoşuma gidiyor, ilgimi çekiyor. Ben. Bense özne benim demeliyim. My favorite. Benim en sevdiğim yönetmen Steven Spielberg. Linda. Linda is the new student. Burada Linda, she, bir bayan. Dolayısıyla onun saçı, her hair is red. İlginç bir yeni öğrenci. Kırmızı saçlı bir kız. We're from France. Biz, bizden bahsediyor. Bizim sınıf arkadaşımız, classmate, sınıf arkadaşı. Our. You are tall. Sen uzunsun ama senin erkek kardeşin diyecek. You olduğu için your brother. My cat is so cute. Bakın cat, kedi yani it. Dolayısıyla its name is Lucky olacak. Evet, şimdi altı çizili bölümleri de dikkate alarak yine boşluklara bu kelimeleri yerleştirmenizi istiyorum. Hadi bakalım, sıra sizde.
Biz birden başlayalım. Sister's pen. Sister kız kardeş. Yani bir bayan. Bayan olduğu için her pen. Brother's wallet. Wallet cüzdan. Kimin cüzdanı? Erkek kardeşimin cüzdanı. Bakın erkek diyorum. His wallet. Dog's food. Köpeğin yemi ya da yemeği. Köpek it olduğu için its food oluyor. This English book belongs to you. Belong ait olmak. Kime ait olmuş bu İngilizce kitabı? Sana ait. Bu senin kitabın diyeceğim. This is your book. Jane and Jack has got a computer. Jane ve Jack iki yabancı kişi. Yani they. Aa, burada bir yanlışlık olmuş. Has değil have olmalı. Hemen düzeltelim. Sorry. Evet, hatamızı hemen fark ettik. Çünkü çoğullarda have got, tekillerde has got kullanılıyor. Burada iki kişi var. Onlar yabancı, yani they. Dolayısıyla it's their computer. Bu onların bilgisayarı. I and Mike. Ben ve Mike büyük bir evde yaşıyoruz. Bir ev arkadaşım var. Ben ve ikinci bir kişi ya da kişiler devreye girdiğinde biz oluruz biliyorsunuz. We oluruz. Ben işin içindeysem. Bu yüzden de this is, sorry, that is our house. O bizim evimiz. Evet, şimdi mini minnacık 4 soruluk bir test. Hızlıca çözüyoruz ve konuyu bitiriyoruz. Haydi bakalım. Twin brothers are 18 years old. Bakalım kimin ikiz kardeşlerinden bahsediliyor? Twin brothers, ikiz erkek kardeşler. Its diyebilir mi? Hayır, çünkü its cansız hayvan, bitki için kullanılıyordu. Bunu çiziyoruz. Devam edelim. I twin brothers olmaz. Çünkü birine ait ikiz kardeşler, biriyle ilişkisi olan ikiz kardeşler. I olsaydı twin brothers olmazdı. Ya da I and twin brothers demesi gerekirdi. Arada bir and ile bağlaması gerekirdi. Bu yüzden I'yı da attık. My twin brothers doğru cevap arkadaşlar. Benim ikiz erkek kardeşlerim. Mine ise benimki demek. My brothers yerine kullanılabilecek tek bir kelime. Mine. Bunları da daha sonraki bir dersimde sizlere anlatacağım. This is my friend Michael. Bu benim arkadaşım Michael. Kimden bahsediliyor burada arkadaşlar? Michael'dan bahsediliyor. Dolayısıyla Michael erkek olduğu için doğru cevabı kolayca buluyorum. His favorite sport is tennis. Her bayanlar için de olmaz. Benden bahsetmiyor, benim diyemem. My olmaz. He favorite zaten asla olmaz. Çünkü he özne tek başına.
Number 3, look at Brian and Tom's cat. Brian ve Tom'un kedisine bak. Ay çok şirin. It's so cute. Kimin renginden bahsediliyor? Kedinin rengi. Bu durumda kedi it olduğu için its color is white and gray. Gri ve beyaz renkli bir kediymiş. Their color olmaz. Çünkü Brian ve Tom'un <laughs> renginden bahsetmiyoruz. It zaten kendi başına özne, bu olmaz. They de aynı şekilde kendi başına bir özne olmaz. Who is that with your sister? Kız kardeşinin yanındaki kim? Diye bir soru gelmiş burada. Kimin en iyi arkadaşı? Kız kardeşinden bahsettiği için her best friend. Kız kardeşinin yanındaki kim sorusuna her best friend cevabını veriyoruz. He yine özne tek başına, she özne tek başına, bunlar olmuyor. His de erkekler için kullanıldığı için olmuyor arkadaşlar. İşte bu kadar. Hızlı bir şekilde bu konuyu öğrenmiş oldunuz ve temeldeki bir minik eksikliği daha gidermiş olduk. Evet, sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu yıl yine 6, 7, 8 ve hatta 9. sınıflar için video derslerime devam ediyorum. Bu yüzden dersleri kaçırmamak için ne yapıyoruz? Hemen kanala abone oluyoruz. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni gramer dersleri ve 6, 7, 8, 9. sınıf dersleri ile kışın yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. See you later. Bye.